Birinci sorudan başlayalım. Çembersel bir pist üzerinde X Y koşucuları sırasıyla K L noktalarına sabit büyüklüğü hızlarla şekilde gösterilen yönlerde aynı anda koşmaya başlıyor. X koşucusu ilk kez M noktasına geldiğinde diyor. Şöyle geldiğinde diyor ki Y koşucusu ikinci kez M noktasına geliyor diyor. X Y koşullarının dolanım periyotları ilişkisi oranları nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız burada? Burada mesela X koşucusu buraya geldiği anda burada Y koşucusu da arkadaşlar ikinci kez M noktasına gelmiş. Yani X koşusunun yarım turunda yani T X bölü iki de burada da Y koşusu şöyle bir tur atıyor. Ondan sonra ve hani e, şöyle gelmiş. Yani bir tam tur ve bir çeyrek tur. Yani bu da nedir arkadaşlar? Hani e, periyodu bir T Y ise bir de çeyrek tur atıyorsa T Y bölü dört olacak. Bunlar birbirlerine eşitmiş. O zaman da ne yapacak? T X bölü iki eşittir beş T Y bölü dört olacaktır diye söyleyeceğiz. T X T Y oranları nedir diye soruyor. Şuradan sadeleştirelim. O zaman da arkadaşlar T X bölü T Y oranı da ne yaptı? beş bölü iki yaptı diyeceğiz. Yani cevabımız D şıkkı olur. Aynı düzlemde bulunan K L M dişli çarklarının yarıçapları sırasıyla üç R, iki R, R kadardır. K dişlisi üzerinde bulunan Y noktası ile M dişlisi üzerinde bulunan X noktası şekilde gösterilmiştir diyor. K dişlisi sabit açısal hız ile döndürüldüğünde hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın burada hani X dişlisinin açısal hızı Y'ninkinden küçüktür. Bunların neleri eşittir? Nelerden biz işlem yapacağız? Onlara bakalım. Bunların arkadaşlar hani dişlilerin şu an için çizgisel hızları yani V eşittir iki pi R ve e, F de diyebilirsiniz. iki pi R F'leri eşit olacaktır diye söyleyeceğiz. Yani şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. V eşittir W çarpı R şeklinde söyleyebiliriz. Peki. Şimdi burada X, X'in açısal hızı Y'ninkinden küçüktür diye söylüyor. Şimdi burada arkadaşlar K dişlisi sabit açısal hızla döndürülüyordu. Yani bunun mesela hani e, açısal hızı bir W olsun. Ondan sonra burada da çizgisel hız içinde mesela V eşittir W çarpı R ya. Burada da üç V kadarlık bir çizgisel hıza sahip olsun. Yani bu da hani şu referans formülden dolayı. Burası üç V kadarsa burası da üç V kadardır. Burası da üç V kadardır. Şimdi o zaman hani X noktasının çizgisel hızı Y'ninkine eşittir demiş. Hemen bunu eşittir diyelim. Sonrasında açısal hıza bakalım. X ve Y'nin. Açısal hız da arkadaşlar neydi? Burada W'ye bakacağız yani. O zaman şimdi üç V diyor. üç V dediğimiz kavram şimdi X'in açısal hızı çarpı yarıçapı şeklinde söyleyeceğiz. O zaman bunun üç W şeklinde olsun. Sonra Y'ninkine bakıyorum. Y'ninki de arkadaşlar neydi? bir W olarak almıştık. X'in açısal hızı Y'ninkinden küçüktür demiş. Bu arkadaşlar yanlış. X noktasının merkezi ivmesinin büyüklüğü Y'ninkinin üç katıdır diyor. Şimdi merkezi ivmeyi de hatırlayın arkadaşlar. A eşittir Nedir? W kare çarpı R şeklinde yazabiliriz. E şimdi X'in X noktasının W'su hani üç W karesinden de A X olarak yazalım. dokuz W kare çarpı R kadar olacak. Y'ninkine bakalım. A Y olarak yazıyorum. A Y'nin de bir W, W kare çarpı üç R şeklinde oldu. Ne yaptı? üç katıdır. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız iki ve üç Edirne. Trafiğe kapalı sürtünmeli yatay bir yolda ilerleyen yarış arabası O merkezli çembersel bir viraja şekildeki gibi girmiştir diyor. Peki şoför L çizgisi üzerinden hızının büyüklüğünü en fazla V kadar yaparak virajı güvenli bir şekilde dönebiliyor. Buna göre virajın, aracın virajı V'den daha büyük bir hızla dönebilmesi için hangileri tek başına yapılabilir diye söylüyor. Şimdi buradaki olay arkadaşlar merkezci kuvveti ne yapıyorduk? Hani e, sürtünme kuvvetine eşitliyorduk. O da nedir? F sürtünmede arkadaşlar. F merkezci yazalım. M çarpı e, hızdan söylüyor. Yani çizgisel hızdan baktığımızda M çarpı V kare bölü R'dir. Sürtünme kuvveti de K M G'dir. Bu M'ler gider. O zaman V kare eşittir K R G olur. Ve V hızı da kök içerisinde K R G şeklinde olacaktır. Daha büyük bir hızda e, yapabilmek için diyor. Neler yapılabilir? Şimdi K çizgisini takip etmek. Şimdi daha büyük yarıçap mesela arkadaşlar azalttığımızda K çizgisini yani takip etmiş oluyoruz. O zaman bu olur arkadaşlar. Yani daha dardan girdiğinizde olabilir. Aracın kütlesi daha büyük olan şoför kullanması diyor. Hayır, bu kütle etkilemiyor arkadaşlar. Demin de gördüğünüz gibi. Yol ile lastikler arasında sürtünme katsayısının arttırılması. Evet, katsayı arttırılırsa yine güvenli dönüş sağlanabilir. Burada da yani cevabımız D şıkkı olur diyeceğiz. Dördüncü soru. Düşey sürtünmesi düzlemde O merkezli halka içinde X cisminin düzgün çembersel hareket yapması sağlanıyor. X cismi K L noktalarından geçerken cismi etki eden kuvvetlerin bileşkesinin yönü hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sormuş. Şimdi K noktasında, şimdi burada düşey sürtünmesi düzlemde halka içerisinde arkadaşlar e, çembersel hareket yapması sağlanıyor. K'dan geçerken arkadaşlar ne yapacaktır? Bu merkezci kuvvetin yönü merkeze doğrudur. L noktasında arkadaşlar yine merkeze doğrudur. Merkezci kuvvet hep merkeze doğru olacaktır. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olur diyeceğiz. L cisminin bağlı olduğu ip X noktasından açılan delikle yatay tahta üzerindeki K cismine bağlanmıştır. Tamam. L cismi X O ekseni etrafında düzgün çembersel hareket yaptığında K cismini dengede tutan en büyük hız V olmaktadır diyor. Tamam. Sürtünme sadece K cismiyle yüzey arasında olduğuna göre diyor. İşlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında denge kesinlikle bozulur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar buradaki sürtünme kuvveti F sürtünme eşittir K çarpı N'dir. Yani M G'dir. Bu da F sürtünme buradaki ip gerilmesini dengeliyor. İp gerilmesi de arkadaşlar burada Merkezi kuvvete de baktığımızda F merkezli dediğimiz M çarpı V kare bölü R şeklinde yazabiliriz. Şimdi burada diyor ki hangileri tek başına yapıldığında denge kesinlikle bozulur. Burada arkadaşlar aşağıya doğru M G'si var ve merkezci kuvvetimiz var. Buradaki iki kuvvetin bileşkesinden ip gerilmesi oluşuyor. İp gerilmesini daha fazla yaparsanız o zaman hani yani nedir bu? Mesela ip gerilmesini nasıl arttırabiliriz? Ve büyüklüğünü arttırmak olur mu? Olur arkadaşlar. İpin uzunluğunu arttırmak bir işe yaramayacaktır arkadaşlar. K cismin ağırlığını arttırmak, burada K'nın ağırlığını arttırmak dengenin bozulmamasına hani e, sebebiyet verir. Kesinlikle bozulan burada yalnız bir olacaktır diyeceğiz. Düşey kesiti verilen sürtünmesi çember şeklindeki parçalardan meydana gelen rayın en üst noktalarından özdeş bilyeler şekil gibi serbest bırakılmaktadır. Özdeş bilyeler yani her birisinin kütlesi M kadar olsun. Bilyeler özdeş bilyeler X, Y, Z parçalarından en alt noktasından geçerken rayın cisimlere uyguladıkları tepki kuvvetleri N X, N Y, N Z'dir diyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi buradaki olay nedir? Bir kere burada arkadaşlar aşağıdaki tepki kuvveti için aşağıya doğru bizim M G'miz var ve burada da merkezi kuvvet var. F merkezi ve bir de tabii hani tepki kuvvetimiz var. Şimdi F merkezi normalde yazmıyorsunuz. F merkezi dediğimiz kavram arkadaşlar hani net kuvvettir. Yani şunu söyleyebilirim. N X eksi M G eşittir arkadaşlar F merkezcil diyeceğiz. Tamamdır. O zaman N X dediğimiz kavram F merkezcil artı M G şeklinde olacaktır. Özdeş cisimlerdir bunlar. Özdeş cisimler. Şimdi buradan serbest bırakıldığı zaman aynı yatay e, yükseklikten bırakılıyor. Ama uzaklıklar hani şöyle yarıçaplar daha büyük diye hani daha da hani artacak şekilde gidecek. Peki F merkezcil dediğimiz kavram arkadaşlar M çarpı V kare bölü R'dir. Artı bir de M G'miz var. Şimdi burada hani buradaki olay nedir? Şimdi yukarıda potansiyel var, aşağıda kinetik var. Yani M G R eşittir. Aşağıda da arkadaşlar bir bölü iki M çarpı V kare oluyor. M'ler gider. O zaman V kare dediğimiz kavram nedir arkadaşlar? iki G R'dir. Şimdi yazıyorum buraya. Bak şimdi N X için yazıyorum mesela. N X eşittir M çarpı V kare yazıyorum. iki G R bölü R artı M G oluyor. Şimdi R'ler gidiyor. Yani N X dediğimiz şey ne oldu? üç M G kadar oldu. Şimdi R'ler gidiyorsa o zaman yarıçapa bağlılık söz konusu değildir. O yüzden arkadaşlar hepsinde de yani bunu N Y veya N Z için uyguladığımızda hepsinde de arkadaşlar tepki kuvvetleri birbirine eşittir. Yani cevabımız B şıkkı olur. Yer çekimi ivmesinin sabit, sürtünmenin ihmal edildiği ortamda esnemeyen ipe bağlı bir cisim cisme yatay düzlemde O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Buna göre cisim üzerine etki eden merkezi kuvvetle ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Yönü hep merkeze doğrudur. Merkezci kuvvetin yönü hep merkeze doğrudur. Doğrudur arkadaşlar. Büyüklüğü ip gerilmesine eşittir. Şimdi e, burada baktığımızda arkadaşlar yatay düzlemde dediğinden dolayı büyüklüğü ip gerilmesine evet eşittir diye söyleyeceğiz. Büyüklüğü de değişmez. Evet, büyüklüğü değişmez ama yön olarak farklı olduğundan dolayı kuvvet sürekli değişkendir de diyebiliriz.
Düşey kesiti verilen R yarıçaplı silindir içerisinde A B ekseni etrafında dönen M kütleli X cismin şekildeki seviyede durabilmesi için gerekli olan en küçük açısal hız büyüklüğü W kadardır diyor. Tamam. Cisim ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı K olduğuna göre niceliklerinden hangilerinin tek başına arttırılması ile cisme etkeden sürtünme kuvveti değişir diyor. Aşağıya doğru bunun M G'si var arkadaşlar ve bunun da yukarıya doğru da sürtünme kuvveti var. F sürtünme. Bu da K çarpı N'dir ve bu N dediğimiz muhabbet de arkadaşlar burada merkezci kuvvettir. Yani K çarpı M çarpı W kare çarpı R şeklinde olacak. Yani burada K, M, W kare çarpı R eşittir M G şeklinde yazarsak burada hani ancak hareket ediyormuş. Diyor ki e, sürtünme katsayısı K olduğuna göre niceliklerinden hangilerinin tek başına arttırılması cisme etkeden sürtünme kuvvetini değiştirir diyor. Sürtünme kuvveti değişir şeklinde sormuş. Şimdi burada arkadaşlar şimdi zaten sistem dengede arkadaşlar. Yani sürtünme katsayısını arttırırsanız siz bir şey değişmeyecektir. Aşağıya doğru M G, yani bu M G sallıyorum on Newton olsun. O zaman yukarıya doğru da sürtünme kuvveti on Newton olacaktır. Yani bu statik durumdur. Yani hani şuradaki bunun sonucu on Newton değil, ondan büyük de olabilir. Mesela yirmi olabilir ama hani on Newton'luk kuvvet var. Sürtünme şey ağırlık kuvveti. O yüzden de hani yirminin onunu kullanacak. Yani K'nın artması veya W'nin artması bunu etkilemeyecek. Ama M G'nin artması arkadaşlar mesela burada sürtünme kuvvetini arttıracaktır. Yani cevabımız o yüzden B şıkkı olur diyeceğiz.
Evet, çembersel hareket soruları bu şekildeydi. Diğer videolarda da karşınızda olacağım. Eğer konu anlatımını izlemek istiyorsanız da kanalda mevcuttur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.